Verilen bir kesri nasıl yüzdeye çevireceğimizi göreceğiz şimdi. Bize verilen bir kesir eğer paydası 100 ise okunuşlarından birisi %7 olduğu için çok kolay bir şekilde %7 şeklinde gösterebiliriz. 24 bölü 100. Diğer okunuşu %24 olduğu için %24 şeklinde gösterebiliriz. Eğer bir kesri yüzdeye çevirmek istiyorsak paydasının 100 olması gerekir. Eğer paydası 100 olmayan bir kesirle işlem yapıyorsanız ve bunu yüzdeye çevirmek istiyorsanız, mesela paydası 50. 8 bölü 50 kesri. Genişletme ya da sadeleştirme işlemi yaparak paydayı 100 yapmam lazım. 50'yi 100 yapmak için 2 ile genişletiyorum. Kesirlerde genişletme işlemi yaparken pay ve payda aynı sayıyla çarpılırdı. Bu yaptığım işlem 2 kere 8 16, 2 kere 50 100. Genişletme işlemidir ve kesrin değerini değiştirmez. Bakın paydam 100 olduğu için %16 diyebilirim. Paydam 25. Payım 7 olsun. 25'i 100 yapabilmek için 4 ile genişletiyorum. Pay ve paydanın her ikisini de 4 ile çarptığım için 7 kere 4'ten 28, 25 kere 4'ten 100 geldi. Paydam 100, artık %28 olarak gösterebilirim. Paydam 10 olursa mesela, payda 3 olsun. Pay 3, payda 10. Paydayı 100 yapmak istiyorum. Onu 10 ile genişlettiğim zaman 3'ü de genişletmem gerekiyor. 3 kere 10 30, 10 kere 10 100. %30. Peki bütün kesirlerde payda 100 olmadığı zaman sadece genişletme mi yapılır? Hayır. Sadeleştirme yaparak da paydayı 100 yapabilirsiniz. Mesela paydanız 200. Burada genişletme yaparak payım da 150 olsun. Burada genişletme yaparak paydayı 100 yapma şansım yok. O zaman ben de sadeleştirme yapıyorum. Nasıl ki kesirde pay ve paydayı aynı sayıyla çarpıp genişletme yaptığımda kesirin değerinde bir değişiklik olmuyorsa Pay ve paydayı aynı sayıya bölerek sadeleştirme yaptığım zaman da kesrin değerinde bir değişiklik olmaz. 150 ve 200'ü 2 ile sadeleştiriyorum. Neden 2? 200'ü 100 yapmak için. Hem 150'yi 2'ye böldüm 75. Hem de şuraya bölü 2 diye belirteyim. Bölü 2. 100'ü de 2'ye böldüm 100. Bakın paydam 100 oldu. %75. Bazı kesirlerde paydanızın 150 olduğu durumlar gibi direkt bir işlemle 100'e ulaşamayabilirsiniz. Şimdi 150'yi tek bir işlemle, yani sadece bir sayıyla çarpıp bölerek 100 yapma şansım yok. O zaman şimdi 150'yi önce 3'e bölüyorum. Neden? Bakın 3'e bölüyorum. 48'i de 3'e böleceğim. 16, 48'i 3'e bölünce, 150'yi 3'e bölünce 50. Artık 50'yi 2 ile çarpıp 100 yapabilirim. Burada amacınız paydanın 100 olmasını sağlamak. 16'yı 2 ile çarptım 32, 50'yi 2 ile çarptım 100. Oluyor bize %32. Bakın 150 gibi durumlarda tek bir işlem yaparak eğer ki paydanızı 100 yapamıyorsanız önce sadeleştirme sonra genişletme gibi iki işlem yaparak 100'e ulaşabilirsiniz.